on dokuzuncu yüzyılın başlarında İngiltere'nin pek çok Orta Doğu ülkesinde ajanları ve casusları vardı. Bunlardan biri diğerlerinden çok farklı bir görev için yetiştirilmiş, beş yıl Mısır'da kalarak Arapça öğrenip Arap hüviyetine bürünmüş biriydi. Bu adam beş yılda Mısırlı Müslüman Arapların arasına iyice karışmış ve artık fark edilmez hale gelmişti. Bu casus geçen beş yılın ardından gelen talimatla hacca gitmek üzere yola çıkmış. Yola çıkan casus ihrama girip Mekke-i Mükerreme'ye vardığında yanında ne yiyecek ne giyecek hiçbir şeyi yokmuş. Oradaki Müslümanlar ona o kadar çok yardım etmiş ve iyi muamele göstermişler ki az daha Müslüman olacakmış. Kendisini göreve adayan casus her ne kadar etkilense de buna karşı koyup işine odaklanmış ve Hacer'ül Esved'den bir parça almak üzere çalışmalarına başlamış. Bir süre orada kaldıktan sonra Kabe'nin bakım ve onarım faaliyetlerinde çalışan kişiler arasına girmeyi başarmış. Bir gün Hacer'ül Esved'in bakımı yapılacağı zaman kimseye görünmeden ondan küçük bir parça koparmış ve onu zarar görmeyeceği bir kutuya koyup saklamış. Çok geçmeden de görevini tamamladığı için sırra kadem basmış ve bir daha orada hiç görünmemiş. Taşı alan casus İngiltere'ye dönüp adına çalıştığı derneğe onu teslim etmiş. Bundan sonra taş uzman bir ekip tarafından incelenmeye alınmış ve şok edici bir gerçek ortaya çıkmış. Yapılan incelemelerde uzmanlar taşın dünyadaki taş yapısıyla alakası olmayan özelliklere sahip olduğunu saptamışlar. Buna göre Hacer'ül Esved dünyaya ait bir taş değil, aksine bir meteordu. Ancak bugüne kadar tespit edilen meteorlara da hiç benzemiyordu. İşte araştırmanın vardığı bu sonuç Hacer'ül Esved'in cennetten gelen bir taş olduğunu ispatlar niteliktedir. Renginin siyah olması sebebiyle Hacer'ül Esved diye adlandırılan bu mübarek taş, Kabe'nin şark köşesinde olup yerden bir buçuk metre yükseklikte kapıya yakın bir yerde yerleştirilmiştir. Üç büyük ve birkaç tane de küçük parçadan müteşekkildir. Etrafı gümüş bir halkayla çevrilidir. Bir başka ismi Ruhul Esved'dir. Bu mübarek taş semavi bir taş olup Hazreti İbrahim'e Hazreti Cebrail tarafından getirilmiştir. Kabe duvarına yerleştirilmeden evvel Ebu Kubeys Dağı'nda muhafaza edilmekteydi. Bir rivayete göre kainatın serveri Peygamber Efendimizin ben peygamber gönderilmeden evvel Mekke'de bana selam veren taşı hala biliyor ve tanıyorum ifadelerinin işaret ettiği taş bu Hacer'ül Esved'dir. Bir gün bu taşa yaklaşıp öpen Hazreti Ömer şöyle demişti. Çok iyi bilirim ki sen zararı ve menfaati olmayan bir taş parçasısın. Eğer Resulullah'ın seni takbil ettiğini görmeseydim asla seni takbil etmezdim.
Bizim için Hacer'ül Esved'i değerli kılan, haccın menasikinden olması ve Resulullah'ın onu öpmesi veya salamlamasıdır. Hacda tavafa Hacer'ül Esved'den başlanır ve yine onunla bitirilir. Tavaf esnasında Hacer'ül Esved öpülür. Bu mümkün olmazsa elle, bu da mümkün olmazsa uzaktan selamlanır. Onu öpmek veya selamlamak sünnettir. Hacer'ül Esved'i öpme imkanı olmadığı zaman Kabe'de ikinci bir taş olan Yemame taşına elle dokunmak da onun yerine geçer. Bu taşın bulunduğu yere Rüknül Yemani denir. Bediüzzaman'ın şu tespiti, Hacer'ül Esved'in bir kayıt ve hafıza merkezi hükmünde olduğuna işaret ediyor. Kalbin hadimlerinden bulunan hayal, mesela en zayıf, en kıymetsizken hapiste ve zindanda kayıtlı olan sahibini bütün dünyada gezdirir, ferahlandırır ve şarkta namaz kılanın başını Hacer'ül Esved'in altına koydurur ve şehadetlerini Hacer'ül Esved'e muhafaza için tevdi ettirir.